Sevgili dostlar, dünyada var olan safkan 4 orman tavuğu türü var. Bunlardan bir tanesi şu an izlediğiniz gri orman tavuğu. Latince ismi Gallus sonerati. Ana vatanı Hindistan ve Sri Lanka ormanları. Dediğim gibi dünyada safkan 4 farklı tür var. Onlardan bir tanesi şu an izlediğimiz, ekranda gördüğümüz tür. Piliçler daha genç. Birkaç ay sonra horozlar renkli tüyleri çıkacak ve ibikleri büyüyecek. O zaman çok daha gösterişli ve yakışıklı olacaklar. Hayvanın yetişmiş halini görmeniz için videoya mutlaka bir fotoğraf bırakacağım. Sülün yetiştiricisi dostlar yakından tanıyorlar, biliyorlar zaten. Ama bilmeyen arkadaşlar için bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Yine her zamanki gibi bu türü temin etmek, beslemek, üretmek isteyen dostlar bizimle özelden irtibata geçebilirler. Şu anda mevcut. İyi seyirler diliyorum.